8 yazarsan ortalığı parçalarım.
Nasıl?
8 yazıyorsun. Oo, şaka yapıyorsun oğlum. Ciddi misin? Bir şey soracağım. Ciddi misin ya? 8'de yazmazsın be. Hepinize MSE kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane mükemmel üstünde bir video ile daha birlikteyiz. Evet. Bugün arkadaşlar bak gene bu işi yapıyoruz. Çünkü niye diye soracaksın. Şimdi niye bu işi yapıyorsun Mr. Yanık? Ben de diyeceğim ki sana hesabı maxlıyoruz kardeş. Kardeş bu işi yürütüyoruz. Bu işi yapıyoruz. Sen de bize destek oluyorsun. Teşekkür ederim. Ya sen zaten adamın dibisin. Zaten ben sana ne diyeyim daha. Şaka bir yana arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bundan bahsedeyim biraz. Ben de şaka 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 öyle değil tabii ki. Güç puanları satın alacağız. Aldığımız güç puanlarıyla karakterleri level atlatacağız. Paramızla birlikte, altınımızla birlikte. Onun dışında yeni gears'ları, eşyaları kullanacağız falan filan derken bayağı bir şekilde ilerleyeceğiz. Mega kutu falan açacağız. Büyük kutu falan filan. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutma kanka. Bak videoyu sonuna kadar izliyorsun, tamam mı? İnşallah sonuna kadar izleyenlere istediği karakterden çıkar. Amin diyoruz buradan da. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bugün şimdi dediğimiz gibi işte yapacağız bir şeyler. Dükkanımıza bir gelelim. Ücretsizimiz var. Bak burada yılbaşı hediyesi, her gün artık Brawl Stars bedava bir şey veriyor bize. Ve bunları biz de alıyoruz. Dün mega kutu, dün rozet pinleri vermişti. Ondan önce mega kutu vermişti. Bugün de 50 tane güç puanı vermiş. Bunları kullanacağız. Ücretsiz kutuyu açacağız. Lu'nun güç puanlarını satın alıp maxlayacağız ve Gears basacağız. Efendime söyleyeyim. Buradaki mega kutuları açacağız. Büyük kutuyu açacağız. Ondan sonra acaba yürüyeceğiz, gideceğiz. Ama eğer kulübümüze gelmediysen daha kulübümüze gelmeyi unutma kanka. Giriş sınırı 24.000 kupa. Yani eğer kupan varsa 24.000 gelebilirsin. Bu arada etkinlik günlerinde biletlerini harcamayanları direkt atıyorum abi. Direkt atıyorum. O yüzden şu an 27 kişiyiz. Yani önemli değil kaç kişi olduğu. Kulübün amacı kulüp biletlerini harcamak ve kendine fayda sağlamaktır. Bu kadar bu iş. Yani yapmayanları atıyoruz. Bunu da bilin. Gelen kutusuna da baktığımız zaman burada görüyorsunuz Kupa Ligi bitti ve Kupa Ligi ödülünü aldım. 4870 adet bana yıldız puanı verdi. Görüyorsunuz şu anda. Gerçekten güzel. Yani zaten bunları ben işte altın bilet almaya harcıyorum. Ondan sonra efendime söyleyeyim mega kutu açıyoruz, büyük kutu açıyoruz falan derken gidiyoruz. Kulüp ligi sezonunda da birinci olduk ve bize 301 kulüp altını kazandırdı. 3. lige yükseldik. Altın 3 olduk şu anda görüyorsunuz. Kulüp dükkanına geldiğimiz zaman ise görüyorsunuz bak haftaya hep 1 1 1 de. Kankam bir dakika Tomar'cım. Sayın Tomar. Kulüp dükkanına da baktığımız zaman burada 2500'e küflü may. Ondan sonra efendime söyleyeyim kalkan jetonu, işte güç puanı falan filan. Açıkçası ben tam ne alacağımı bilmiyorum. Hani güç puanı falan alıp karakterlerimi maxlasak yoksa küflü Mike falan mı alsak? Yani kostüm almaya gerek var mı? Bilemedim açıkçası arkadaşlar. Ya onun yerine güç puanı alırım. Ne bileyim ondan sonra parçacık alırım. Jeton alırım. Hesabı maxlarız. Hani anladın? Amacımız o zaten. Kostüm almak değil. Ama siz yine de düşüncelerinizi bir yorum kısmına yazın. Ona göre de belki bir şey yaparız. Burayı da geçtik efendim. Şimdi gelelim dükkan kısmına. Ücretsiz ödülümüzü alacağız. Şunu bir alıyorum, yılbaşı hediyesi 50 puanı al diyorum. Ve bunu kime vereceğiz? Vallahi arkadaşlar tüm karakterler 9 level ve ben hangisine vereceğimi şu an bilmiyorum ama rastgele şu anda birine vereceğim. Crow'a veriyorum arkadaşlar. Güç puanlarını Crow'a verelim. Crow'u da yavaş yavaştan şöyle bir 10. seviyeye doğru yürütelim diyelim. Bu arada burada bir sürü teklif var ama hepsi çok pahalı abi. Yani alamıyoruz, yeter artık Supercell adam biraz indirim yap. Neyse, ücretsiz kutuya gelelim ve açalım bakalım ne vereceksin. Süper 3 yazdı. 9 eşya parçası ve zırt geldi. Okey. Şimdi buradan bir de 824 tane Lou'ya parça alacağım. Güç puanı alacağım ve Lou'yu da basacağız 10 level'a. Gördüğünüz üzere parayı bayıldım abi. Zaten zengin gibi harcıyoruz. Görüyorsunuz paranın azalışını. Ondan sonra ilerliyoruz ve geldik zurnanın zırt dediği yere bak. Zırt. Zırt diyor zurna. Orası burası işte. Önce büyük kutu açıyorum. Ondan sonra mega kutu açıyorum. Hadi bismillah diyelim ve basalım. Arkadaşlar ne olur şöyle güzel bir şey gelsin ya. 4 yazdı. Eşya parçası. Bir şey mi geliyor? Bir şey geliyor. İşte bundan bahsediyorum ben. İşte adamım. İşte bu. Hadi basıyorum. Arkadaşlar herkes like attıysa, abone olduysa basıyorum. Bas. Abone olmanı bekliyorum şu anda, biliyorsun değil mi? Aynen. Hadi abone olduysan bastım. Ya lan aksesuar da vermezsin ya. Oğlum Edgar'a verme ya. Neyse arkadaşlar. Peki iyi, hiç yoktan iyidir. Yani kötü değil sonuçta. Ve şimdi mega kutuyu basıyorum. Tamam bak, mega kutu. Hoş geldin mega kutu. Hoş bulduk. Evet. Neyse zırt vırt. Hadi bastım. Hadi be gülüm be bak. 8 yazarsan ortalığı parçalarım. 8 yazıyorsun. Oo, şaka yapıyorsun oğlum. Ciddi misin? Bir şey soracağım. Ciddi misin ya? 8'de yazmazsın be. Lan mega kutu musun be? Ortalığı dağıtırım dedim. Dağıtacak bir şey yok. Ne yapayım? Şu kalemleri havaya fırlatayım madem. Şu kalemleri havaya fırlatıyorum. Oo! Evet. Neyse arkadaşlar, ortalığı dağıttığımıza göre yani kalemleri fırlattık, ortalık biraz dağıldı. Neyse 8 yazdı. Arkadaşlar bak, bu videonun şerefini sizlerden 150 like istiyorum be. Lan 150 like yapıştırırsınız siz. Hadi koçlarım benim. 8'den başlıyoruz. Bastım. 67 tane eşya parçası. Bir tane hasar jetonu, adamsın. 5 grif. Evet, Nita. Stu. Jesse. Evet, Max ve bak buradan bir Colette'im, ne Colette'i lan? Lola'mız var bak. Bir tane Lola'mız var. Geliyor. He Lola. Ya abi yeter, yapma şunu bana ama yapma. 8'de yazıp böyle çöp çıkmazsın ya. Yeter ya. Yeter ya Supercell adam. Yeter. Neyse. Neyse o zaman şöyle savaşçılara bir gelelim. Burada ne olmuş bir bakalım krallar. Edgar'a aksesuar çıkarttık. Okey bro. Okey. Hiç yoktan iyidir. Diğeri de neydi? Diğeri de Frank'e çıkartmıştık. Okey bro. Okey. Okey man. Devam ediyoruz. Şimdi bunlara bir artı basacağız. Bak Brock ve Lou'ya şu anda yükseltebiliyorum 10. level'a. Bunları basacağız. Önce Brock'u 10 seviyeye taşıyacağız ve güzel bir şekilde bastık. Evet, eşya bölümünü açmış bulunuyoruz. Şimdi bunların eşyasını basacağız ama öncesinde bir de Lou'yu basalım. Lou'ya da 1875 altın vererek bunu da 10 level'a yükselttik sayın seyirciler diyelim. Şimdi 3 tane 10 karakterim var 10 seviye. Bunlara bir Gears eşya atayalım. Şimdi abi Brock'a ne? Yani sağlık değil. Zaten hasar ve kalkan üzerine çalışacağım ama arkadaşlar ben Brock'a hasar veriyorum. Yani hasarla birlikte mükemmel iş yapacağını düşünüyorum. Şöyle hasarımızı yapıştırdık bir level. %10 ekstra hasar verecek. Okey bro. Bir de Lou'ya gelelim.
Ya Lou'ya da açıkçası yani ne versek ki Lou'ya ya? Kalkan mı versek? Arkadaşlar ben Lou'ya da kalkan veriyorum. Böyle bir gitsin bakalım. Kalkan da iş yapar yani, sonuçta kötü değil. Zaten hepsine kalkan ve güç aşılamayı planlıyorum aşağı yukarı ortalama olarak. Olsun, şimdilik bunları basalım, yeterli bizim için. Brock'u bir alalım ve deneyelim bakalım ne yapacağız. Asit gülleri hesaplaşma artı var. Burada ben bir dayak atarım. Sen de izler görürsün, hadi başlayalım. Evet biraderlerim, hoş geldiniz. Bugün 4 tane mermili Brock'umla birlikte ve artı bastığım, özellikle bir tane şey atadığım Brock'umla birlikte ortalığı dağıtacağız. Görüyorsun sen zaten bu işi. Bu işi zaten görüyorsun. Hop, oradaki bu arada bize sıkıntı Edgar. Edgar'a bulaşmayalım. Stu var. Stu baba. Stu Reis. Stu musun be? Gelsene ha. Gelsene ha. Allah geliyor, vallahi geliyor. Şş, geliyor. Ya şaka yapıyorsun. Salar mısın beni? Beni salar mısın acaba? Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Sıkıntı yok aga. Onlar birbirine girsin biraz. Biz burada onların şeyini yiyelim. Hop, öldün çek. Hop, yedi. Yedi. Yemedi. Olsun. Severiz. Hop. Hadi be. Lan bir tanesi ulti çakacağım ağzının ortasına. Hop. Hadi aldım seni baboli. Baboli ağzına vurdum ha. Şş, adam olacaksın. Gel. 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 Geleceksin mi? Ne oldu? Gelemedin. Tabii gelemezsin. Çünkü Mr. Yanık var. Dayak atıyoruz herkese. Bombalar gibi. Dur bakalım. O buraya atlamasın Edgar ha. Şuraya bir deneyelim. Şuraya bir deneyelim. Okay bro. Okay man. Şuraya bir tane fişek atalım. Hop. Tamam. Güzel. Onu kaçırdık. Onu kaçırttırdık. Tırt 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 tırt. Evet güzel. Şimdi bir tane Edgar'ımız var. Bir de neyimiz var? Bir de bir tane daha mı Edgar var oğlum? Kaç tane Edgar'sınız yahu? Yani burada arkadaşlar easy oynama stili olarak herkes Edgar'ı seçiyor. Aga öldün aga. Aga öldün aga. Aga öldün aga. Aga sen de öldün. Ne şimdi bunu anlamadım ki ben. Yani herkese dayak atıyoruz. Bir numarayız görüyorsunuz. Tamam, devam diyorum. 18 kupayla birlikte aldık. Güzel. Bayağı sağlam bu arada ha. Bir de şu Lou ile oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da bastık. Bunu da bir deneyelim bakalım. Çok fark edecek mi? Evet krallar. Lou ile de birlikte bakalım geldik şu anda mekana. Açıkçası şu an ben aksesuarın o kadar bir faydasını görmedim. Çünkü canım azalmıyor. <laughs> Yani evet güzel. Neyse. Şöyle şunlara vuralım bakalım. Kutularımızı alalım. Bu arada arkadaşlar ikinci bir kanal açacağız. Bak onu da buradan duyurusunu yapayım. Buraya kadar izleyenler bunun duyurusunu bilsinler. İkinci kanalın adını ne koysak tam karar veremedik. Bak onu da ben aldım. Oğlum oyuncu musun Mr. Yanık?
Mr. Yanık mısın? Mr. Yanık mısın? Evet, Mr. Yanıksın. Hop. Abi şaka yapıyorsun ya. Lan bir tane daha vursam ölecek. Arkadaşlar hemen de onu da bir konuşayım. İkinci bir kanal açmayı planlıyorum ve bu kanal sizlerin istediğiniz oyunları oynayacağım. Yani bu kanal ana kanalımız Mr. Yanık kanalı Supercell içerikleri üretmeye devam edecek. Yani Supercell Brawl Stars videoları devam edecek ama ikinci bir kanalda hani istediğiniz oyunlar, mesela Outlast istiyor olabilirsiniz. PUBG Mobile istiyor olabilirsiniz. Valorant istiyor olabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Roblox istiyor olabilirsiniz. Yani her şey, Minecraft istiyor olabilirsiniz. Bunları ikinci kanalda oynayacağız. İkinci kanalın ismi Mr. Yanık Şık mı olsun? Mr. Yanık Kem olsun? Bunları da yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Ve hangi videoları çekelim ikinci kanala, onu da yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Zili açarsanız mük olur. Hadi ben kaçtım. Hadi güle güle. Hadi bay bay. Hadi güle güle. Hadi bakalım. Boom.
It's everywhere. Yeah. You take a picture of us kissing in cars. It makes my day 10 times better. Yeah. Playing like children and love like.